Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Rabbi, senin bizlere lütfettiğin Ramazan ayının ikinci gününe eriştik. Dualarımızı kabul eyle, oruçlarımızı bereketli kıl, kalplerimizi imanla doldur. Enfal suresinin kuvvetiyle bize sebat ver, ayaklarımızı sağlam tut, sabreden ve şükreden kullarından eyle. Tevbe suresinin rahmetiyle tövbe eden, arınan, senin yoluna yönelen kullarından olmamızı nasip eyle. Günahlarımızı bağışla, bizleri affına mazhar olanlardan eyle. Yunus suresinin bereketiyle bizi doğru yolda sabit kıl, gönlümüzü Kur'an'ın nuruyla aydınlat. Dualarımızı kabul buyur, bizleri huzurunla kuşat. Hud suresinin hikmetiyle bizi salih kulların arasına kat, kalplerimize hikmet ve sabır ihsan eyle. Yusuf suresinin güzelliğiyle bize Yusuf aleyhisselamın güzel ahlakını, sabrını ve affediciliğini nasip eyle. Kötülüklerden uzak, iffetle yaşayanlardan olmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, Kadir suresinde müjdelediğin bin aydan hayırlı gecenin feyzine bizleri ulaştır. O gecede dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affet ve bizi cennetle müjdele. Amin.